Arılar, küçük ama gezegenimiz üzerinde büyük bir etkisi olan olağanüstü canlılardır. Yiyeceklerimizin çoğu için arılara güveniyoruz. Arılar olmasaydı, dünyamız çok farklı bir yer olurdu. Arılar bitkilerin üremesine yardımcı olur. Bu sürece tozlaşma denir. Elma, badem veya kahve olmayan bir dünya hayal edin. Yaşamak isteyeceğimiz bir dünya değil. Peki bu önemli böcekleri korumak için ne yapabiliriz? Gelin arıların büyüleyici dünyasını keşfedelim ve öğrenelim. Arılar, tozlaşma süperstarlarıdır. Dünyadaki çiçekli bitkilerin yaklaşık yüzde yetmiş beşinin tozlaşmasından sorumludurlar. Buna her gün yediğimiz birçok meyve, sebze ve kuru yemiş dahildir. Arılar çiçeklerden nektar ve polen toplarken polen tanelerini de taşırlar. Bu süreç bitkileri döller ve tohum ve meyve üretmelerini sağlar. Arılar olmasaydı besin kaynağımız ciddi tehlike altında olurdu. Arılar, sağlıklı ve çeşitli bir ekosistem için olmazsa olmazdır. Gezegenimizi yeşil ve canlı tutuyorlar. Arıcılık, hem insanlara hem de arılara fayda sağlayan eski bir uygulamadır. Arıcılar, arıların yaşayabileceği kovanlar sağlar ve sağlıklarıyla ilgilenirler. Buna karşılık arılar bize bal ve diğer değerli ürünleri sağlarlar. Arıcılar, arı popülasyonlarının korunmasında çok önemli bir rol oynarlar. Kovan sağlığını izler, zararları kontrol eder ve arıların yeterli besin kaynağına sahip olmasını sağlarlar. Arıcıları destekleyerek tüm ekosistemimizin sağlığını destekliyoruz. Arıcılık, biyolojik çeşitliliği destekleyen ve insanlar ile doğa arasındaki bağı güçlendiren sürdürülebilir bir uygulamadır. Arılar, inanılmaz derecede çalışkandır ve sıkı çalışmaları bize çeşitli ürünler sağlar. En bilineni olan bal, besinlerle dolu lezzetli bir doğal tatlandırıcıdır. Bir diğer değerli ürün olan bal mumu ise mumlarda, kozmetik ürünlerinde ve hatta gıda ambalajlarında kullanılmaktadır. Kraliçe arıları beslemek için kullanılan özel bir madde olan arı sütü, çeşitli sağlık yararlarına sahip olduğuna inanılmaktadır. Bu ürünler, arıların dünyamızdaki yaratıcılığının ve öneminin bir kanıtıdır. Bize doğal dünya ile ne kadar iç içe olduğumuzu hatırlatıyorlar. Beşinci bölüm, Sessiz Kriz, Tozlayıcılarımız için tehlikeler. Arılar, günümüz dünyasında sayısız tehditle karşı karşıyadır ve popülasyonları endişe verici oranlarda azalmaktadır. Bu küçük ama hayati böcekler, ekosistemimizin devamlılığı için kritik bir rol oynamaktadır. En büyük tehditlerden biri, çiçeklenme düzenlerini bozan ve arıların yiyecek bulmasını zorlaştıran iklim değişikliğidir. İklim değişikliği, arıların yaşam döngüsünü ve göç yollarını da olumsuz etkilemektedir.
Tarımda kullanılan böcek ilaçları arılar için ölümcül olabilir. Bu kimyasallar arıların sinir sistemine zarar vererek onların yön bulma yeteneklerini kaybetmelerine neden olur. Kentleşme ve ormansızlaşma nedeniyle habitat kaybı da arıları yuvalarından ve besin kaynaklarından mahrum bırakmaktadır. Doğal yaşam alanlarının yok olması arıların hayatta kalma şansını azaltmaktadır. Bu tehditler ciddidir ve tozlayıcılarımızı korumak için şimdi harekete geçmeliyiz. Arıların korunması sadece onların değil, bizim de geleceğimiz için hayati öneme sahiptir. Besin kaynağımızın geleceği ve gezegenimizin sağlığı buna bağlı. Arılar olmadan birçok bitki türü ve dolayısıyla birçok hayvan türü de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktır. Altıncı bölüm Değişime katıl. Arılarımızı korumak için adımlar. Arılar, ekosistemimizin hayati bir parçasıdır ve onların korunması hepimizin sorumluluğudur. Arıları kurtarma mücadelesinde hepimiz bir fark yaratabiliriz. Küçük adımlar bile büyük değişikliklere yol açabilir. Basit bir adım, bahçelerimize ve balkonlarımıza arı dostu çiçekler dikmektir. Bu, arıların beslenmesi ve barınması için güvenli alanlar sağlar. Farklı arı türlerini çekmek için çeşitli renk ve şekiller seçin. Çeşitlilik, arıların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Zararlı böcek ilaçlarından kaçınan organik tarım uygulamalarını destekleyin. Bu, arıların zehirli kimyasallardan korunmasına yardımcı olur. Arı sağlığını ön planda tutan arıcılardan yerel bal satın alın. Yerel bal, arıların doğal yaşam alanlarını korur. Kendinizi ve başkalarını arıların önemi ve karşılaştıkları tehditler konusunda eğitin. Her eylem önemlidir. Bilgi, değişimin anahtarıdır. Birlikte bu önemli tozlayıcılar için daha parlak bir gelecek yaratabiliriz. Arılar olmadan doğanın dengesi bozulur. Yedinci bölüm. Arısız bir dünya mı? Arıların vızıltısının olmadığı, çiçeklerin tozlaşmadığı, kır çiçeklerinin canlı renklerinin olmadığı, doğanın sessizleştiği, balın tatlı tadının olmadığı bir dünya hayal edin. Bu sadece balın eksikliği değil, aynı zamanda birçok bitkinin ve meyvenin de yok olması demektir. Bu kasvetli bir tablo ama bu hayati yaratıkları korumazsak karşılaşabileceğimiz bir gerçek. Arı popülasyonlarındaki azalma ciddi bir uyarı işaretidir. Arılar ekosistemimizin temel taşlarından biridir. Gezegenimizin hassas dengesinin tehdit altında olduğunu ve bu dengenin bozulmasının tüm yaşamı etkileyebileceğini söylüyor. Onu eski haline getirmek için harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor. Arıları korumak, doğayı korumak demektir. Kendi hayatta kalmamız buna bağlı. Arılar olmadan tarım ve gıda üretimi büyük ölçüde zarar görecektir.
Bu eğilimi tersine çevirme ve arıların gelecek nesiller boyunca gelişmeye devam etmesini sağlama gücüne sahibiz. Hep birlikte çalışarak arıların ve dolayısıyla doğanın korunmasını sağlayabiliriz. sekizinci bölüm Birbirine bağlı geleceğimiz. Arıların kaderi bizim kaderimizle iç içedir. Onların hayatta kalması, gezegenimizin sağlığı ve insanlığın refahı için çok önemlidir. Gelin bu olağanüstü canlıların iyi koruyucuları olalım ve onları gelecek nesiller için koruyalım. Arıların önemini anlayarak, sürdürülebilir uygulamaları destekleyerek ve korunmaları için savunuculuk yaparak hem insanların hem de arıların uyum içinde gelişebileceği bir dünya yaratabiliriz. Arıların vızıltısının dünyamızı hayat ve tatlılıkla doldurmaya devam etmesini sağlamak için birlikte çalışalım.